Evet arkadaşlar, e, delik geldik. E, köye doğru ilerliyoruz. Dikili Deliktaş'tayız. Evet arkadaşlar, e, çok geniş arazilerde evler var. Şu an yaşam alanlarındayız. Genellikle tek katlı evler var arkadaşlar. Evet, köy evleri. Merkezine doğru ilerliyoruz. Her tarafı dağla çevrili bir köy. Evet arkadaşlar, şu anda köyün meydanındayız.
Biraz yavaş.
Köyün meydanında bir market. Sizin mi market?
Bizim, evet.
Heh. Market sizin değil mi?
Evet.
Siz mi işletiyorsunuz?
Beyim de işletiyor, ben de işletiyorum.
Beraber yardımlaşarak köyün tek marketi misiniz?
Evet. Hayır, hayır, çok. Koyun girişinde var bir tane, bir tane yamacında var.
Çok var.
Bir tane burada.
Büyük geliş.
Merkezde var iki tane.
Burası merkez değil mi?
Hayır.
Yanlış arkadaşlar. Burası köyün merkezi değilmiş. Ben köyün merkezi olduğunu düşünmüştüm.
Hayır. Virajı çıktınız mı, o virajı geçtiniz mi düzlükte koyun merkezi.
Köyün merkezi var. Evet.
Siz nereden geldiniz?
Biz e, Bornova'dan geldik. YouTube kanalımıza e, köyleri tanıtıyoruz. Evet. Marketin hemen karşısında bir kahve, e, ama merkezi değilmiş. Tabii biz kahve ile marketi görünce merkezi diye attık hemen, olmadı, değilmiş. E, demek ki burası oldukça gelişmiş.
Koy çok büyük koy. Dört tane mahalle var bak, dört tane mahalle var. Tam çamın altına kadar gideyim.
Evet.
He.
E, ne yazık ki atıl durumda evleri burada da görmek mümkün arkadaşlar.
Gideyim gideyim. Ha? Bak, delik taşı çekin, delik taşı yukarıda. Koyun adını çek.
Nerede?
He, bak yamaçta.
Hmm. Deliktaş orada yamaçta mı? Evet arkadaşlar, köye adını veren delikli taş. Güneşten görünebiliyor mu? Bilemiyorum. Güneşten dolayı zorlu bir çekim yapıyoruz şu an. Bu delikli taş, yani kaya, oldukça kocaman bir kaya tabii. Kayada çok büyük bir delik var. Ondan almış köy ismini. Köylünün söylediği budur. Evet, köy halkının e, çalışmalarını böyle O bizden korktu, biz ondan korktuk. Kolay gelsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet, köyün. Evet, hep ekim yapılan yerler, büyük e, bahçeli evler var. Hep tek katlı. E, her zaman dediğimiz gibi Allah herkesin içine sindirsin. E, kimi bahçe ekilmiş, kimisi betonlaştırılmış ama çoğunlukla ekim yapılmış evler, bahçeler görüyoruz.
Her şey var.
Evet arkadaşlar, şimdi merkezine geldik. Burada kahveler, yeme içme yerleri, her şey mevcut. Şimdi bir park edelim aracımızı. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi merkezine geldik. Bakkalı var, karşılıklı kahveleri var. Daha da ileriye gidildiğinde restoranları da var. Şimdi bakalım kim bize köy hakkında bilgi verecek. Ee, evet, e, köyümüzün kahvesine geldik.
Yarım gidin açın buraya var, gel otur be ya.
Kardeşlerim, biz e, köy hakkında bilgi veririz deyince oturduk. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Öncelikle isim nedir?
Hüseyin Acar.
Evet.
Hasan Demirel.
Ee, kardeşlerimiz burada daima oturuyoruz değil mi?
Evet, evet.
Dolayısıyla burası hakkında detaylı bilgiye sahipler. Ee, biz biraz sohbet ettik tabii çekimden önce. Sağlık ocaklarının yıkıldığını öğrendik. Evet, nasıl yıkıldı?
İşte Bayraklı depreminden sonra yarıldı yani, yarılınca.
Aşağı yukarı vardı o eskidi ve bozdular.
Ya Bayrak depreminde geçen daha önceki yıl daha önceki Bayrak depreminde zarar gördü. Duvarlarında herhangi bir sağlamlık
Doktor geldiği zaman haftada bir kere
Sağlam olmadığı için, çatladığı için yıkıldı.
olmadığı tespit edildi. Aynen öyle. Çatladığı için yıkıldı.
Şimdi yeniden yapılacak diyorsunuz.
Tabii yeniden arsası belli, çevrili bir şekilde aynı şekilde devlet tarafından ihaleye verilip yeni bir sağlık
yapılacak dediler. Daha büyük bir hastane gibi olacak dediler.
Sağlık ocağı yapılacak.
ocağı yapılacağını söylediler bize Sağlık İl Başkanı.
Dolayısıyla her gün gelecek, değil mi?
Evet.
Peki şu anda nasıl karşılıyor?
Haftada bir gün Perşembe günleri, evet Perşembe günleri
Haftada bir gün. Ama normalde burada daimi olarak sağlık ocağında doktorumuz vardı değil mi? Her gün
Vardı, vardı,
vardı.
Yok, sağlık ocağımız yıkıldı,
vardı.
geliyordu.
yıkıldı, yıkıldı, yapılmıyor.
Evet.
Yapılmıyor.
<laughs>
Hiç hizmet yok.
Peki e, okulumuz var mı?
Var, sekiz yıl.
Okulumuz var.
sekiz yıllık okul var.
Evet.
dört artı dörtlerden yararlanabiliyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Ee, köyümüz oldukça geniş alana
bin beş
Aşağı yukarı
yayılmış.
yüz oyu var ya.
bin beş yüz, bin beş yüz, bin beş yüz seçmeni
Değil mi? bin beş yüz
bin beş yüz seçmeni var.
şu, şu an bin beş yüz seçmeni var.
seçmeni var.
Aşağı yukarı bir yedi yüz hane civarında.
yedi yüz tane civarında. Evet, oldukça gelişmiş çünkü.
Evet. Evet.
Ee,
İzmir'de ikinci ve üçüncü büyük köy olacak.
Öyle mi?
Evet.
Hmm. Evet.
Gelişmiş büyük bir köy.
Çok da güzel.
ESHOT e, sabah altıdan dokuza kadar, akşam üçten
Dokuz.
O adam gitti, benim
ona kadar servis, servis yapıyor.
Servis yapıyor. İyi, ihtiyacımızı görüyoruz ama çoğunlukla da zaten herkesin kendi aracı da mevcut.
Köyümüze giriş çıkış yapıyor. Kendi aracı var. Mevcut.
Peki, teşekkür ederiz.
Ha, öyle.
Köyümüzün e, adını aldığı taşı da gördük ama güneşten çekebildik mi çekmeye çalıştık.
Evet.
Bunu bir e, bakkal kardeşime söyledi. Ha?
Satılık yerleriniz var mı?
Satılık yerlerimiz arazi mi yoksa arsa mı?
Yani işte mesela bizim takipçilerimiz diyor ki gittiğiniz yerlerden satılık arazi, hani
Oluyor. Oluyor.
Çok az.
arsa, işte ev
Çok.
Çok az.
varsa telefon numarası, ulaşılabilecek telefon numarasını da iletirseniz biz ararız, görüşürüz, alırız.
Tamam.
Peki var mıdır burada?
Var.
Var. Peki kimin e, şahıs?
Köyden şahsın.
Telefon numarasını verebilir miyiz ki? Mesela takipçilerimiz telefon numarasına, kimin telefonuna ulaşabilir? Kime ulaşabilir?
Arsa sahibi ya
Ya arkadaş ağzı zaten muhtar yerleri.
E sana mı ulaşsınlar?
fark etmez ulaşsın.
Tamam, sen söyle telefonunu.
Çekim yapıyor.
sıfır beş yüz otuz sekiz
sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz yirmi iki yirmi altı yetmiş dört muhtarın azasıdır kardeşim.
dört yüz yirmi iki yirmi altı yetmiş dört.
Kendisine ulaştığınızda buradaki satılık yerler hakkında bilgi alabilirsiniz. Peki, çok teşekkür ederim.
Muhtar kim?
Amcam siz nerelisiniz?
Ben her yerdeyim.
Ha?
Ben her yerdeyim ben.
Her yerlisiniz.
Bu buralı, buralı.
Burada, burada ne kadar zamandır yaşıyorsunuz?
Buralıyım. Tabii. Köyden.
Dedem de burada doğmuş, büyümüş.
Yabancı yok zaten.
Dedeniz, babanız burada.
İran Horasan'dan, İran Horasan'dan dağılışta buradayız.
Köyün yerlisi.
Buralıyız.
Ha, İran Horasan'dan gelme.
Gelme.
Buraya yerleşmiş dedeleriniz. Siz?
Ben çoklu bir yerlere yerleştik ama oralara orada işte gezdim gezdim burada da buradan da son kaldı.
Evet, ne güzel işte, güzel yürekli köy insanı.
Memleketler biraz gözüme çalıyor.
Oo, şoför de bayağı.
Evet, şu anda servis yapan
Teşekkür ederim.
otobüs, bayan şoförümüz.
Bayağı şoför.
<laughs>
Ocak sana vereceğim paralar.
Evet, köyümüzün e, tarihi çok eski dediniz.
Evet.
E, nasıl durumu anlatırsanız.
bin sekiz yüz otuz beş de kurmuşu buraya. Savaşlar görmüş, Seferberlik savaşları görmüş.
Evet.
Dedelerimiz yani. Çok şey eski yani kuruluşu.
Büyülüyor ben.
Evet.
iki bin
Köyümüz çok eskidir ya.
Evet, dinliyorum.
bin sekiz yüz otuz beşte kurulmuş.
Oo, televizyona çıkacak ha.
Seferberlik savaşlarını görmüş.
<laughs> Yavuzuna gibi buraya gidecek.
Yani o zamandan bu zamana kadar hiç hapishanede kimsemiz yok yani. Hiç öyle bir fukara yaralama, öldürme, hiç öyle, herhangi bir olayımız olmamıştır
Herhangi bir, herhangi bir mağdur, herhangi bir olaylarımız olmadı.
Ne güzel.
yani. Kardeş gibi geçinmiştik yani.
Evet.
Biz boşuna sevmemişiz bu köyü.
Evet, evet. Siz nasıl kardeşçe geçindiniz?
Çok güzel.
Biz hep öyle geçindik yani.
Evet, aynen.
E görüyorum e, arkadaşlar, e, şoför buradan geçerken bardağını bıraktı.
Tabii bir sıcaklık, bir sıcaklık görmese, ilgi görmese öyle davranmaz yani.
Çayını hazırladılar. Kesinlikle. Kesinlikle bardağını bıraktı. Bardak dolduruldu, şuraya konuldu. Biraz sonra şoföre teslim edilecek. Helal olsun size.
Evet. Biz de ondan gurur duyuyoruz yani onun isteğinden yani.
Siz de mi? Hoş geldiniz.
Evet, biz de hoş bulduk.
Nasıl?
Çok teşekkür ederiz.
İzmir'den geliyoruz.
Güzel, güzel köyümüzün güzel insanları, güler yüzlü
Asıl İzmirli misiniz?
İzmirli değiliz. Aslında Iğdırlıyız da elli
insanlarıyla evet sohbete
He,
senedir İzmir'de
oturduk.
evet, evet.
oturuyoruz.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Malzemeler kimde kaldı Bıtaka?
Ve kafe, restoranda varmış merkezde.
Biz bakalım ne var ya.
Gelen aç kalmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köyün e, meydanı da burası ve köyümüz bir günde gezmekle bitmeyecek kadar büyük ve güzel.
Burasına kadar alır herhalde. Böyle gelir herhalde.
Evet arkadaşlar, burası e, satılık ne kadar?
Deliktaş köyü, evet.
üç yüz metrekare, üç yüz metrekare kadar satılık.
sekiz yüz metrekare, sekiz yüz lira istiyor.
E, kardeşimiz satıyor, kendi evi de burada. E, telefon numarasını söyleyin.
Telefon numarası söyleyemem, benim o beyin yok diye şu bilmem ne.
Evet, kardeşimizin telefon numarası sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz kırk yedi otuz sekiz doksan altı.
Bekir.
Bektaş Teker.
Bektaş Tekelli.
Tamam.